Günaydın. Yatırım Finansman Günlük Piyasa Değerlendirmesi ile karşınızdayız. Bugün günlerden on sekiz Ocak Salı. Amerika Birleşik Devletleri'nde Fed'den faiz artırım beklentilerinin artması ve dolar bazlı tahvil faizlerinde yükselişin yeniden hız kazanması borsalara satış getiriyor. Önemli dirençleri aşan faiz oranları, özellikle teknoloji şirketlerinin gelecekte beklenen gelirlerinin daha fazla iskonto edilmesine ve hedef değerlerin aşağı çekilmesine neden oluyor. Nasdaq vadeli endeks kontratları yüzde bire yakın negatif bölgede, Asya'da da genel olarak satışlar hakim. Orta Doğu'da artan tansiyon ve petrol fiyatlarında yarattığı yukarı yönlü baskı da küresel risk iştahını zayıflatıyor. Borsa İstanbul'da tüm bunlara bağlı olarak zayıf bir açılış bekliyoruz fakat yılbaşından bu yana etkili olan momentumun devam edeceğini ve satışların karşılanacağını düşünüyoruz. Borsa İstanbul yüz endeksinde iki bin yüz ve iki bin yüz kırk dirençleri ile iki bin seksen ve iki bin elli destekleri izlenebilir. Ajandada ise içeride Kasım ayı konut fiyat endeksi izlenecek. Ekim'de aylık yüzde beş virgül beş, yıllık yüzde kırk artış görülmüştü. Yüksek artışların devamı Borsa İstanbul'da G Y O sektörünü destekleyecektir. Dışarıda Almanya ve Euro bölgesi Z E W beklenti endeksleri ile Amerika Birleşik Devletleri Empire State İmalat Endeksi takip edilecek. Yatırım finansman olarak bol kazançlı bir gün dileriz.